Arkadaşlar, Fanny eğitiminin 6. gününe hoş geldiniz. Bugün üst koridordayız. 5. eğitimden itibaren 2 ipe geçmiştik. Orta koridoru yaptık. Şimdi üst koridoru yapacağız. Zaten alt üst orta koridor aynı şekilde olacak. Bütün eğitimleri izlememiz gerektiğini zaten biliyoruz. O yüzden ben lafı uzatmadan ilk antrenmana geçiyorum. Başlayalım o zaman.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Evet, buradaki antrenmanımızın amacı neydi? Rakibi savaş sırasında şu şekilde duvara yakın yakalayabilirdik. Örnek veriyorum, iki ip atarak şöyle geldiğimizi varsayıp şu şekilde elimiz alışsın diye yaptığımız bir çalışmaydı. Eğer ki duvara uzaktayken yaptığımız duvar bug'ı antrenmanın amacı şöyle, bazen tam duvara yakın değil de uzakta kalabiliyor. Biz buradayız diyelim. Şu şekilde rakibin yanına gideriz. Bu sefer de daha böyle Tam dipte şu şekilde değil de daha da geniş alarak duvar bug'ı yapabiliriz maç sırasında. Bu da başımıza gelebilir. O yüzden bu şekilde çalıştık. Hemen diğer antrenmanımızı geçelim. Bu antrenmanı da tamamladık. Burada da orman içerisinde genellikle dar alanlarda yakaladığımız rakipler olabiliyor. Elimiz alışsın diye şu şekilde, çünkü denk gelecektir illaki. Ya da şöyle hareket eden bir tane bot koyalım. Bu böyle giderken şu şekilde illaki dar alana sıkışan rakipler olacaktır. O yüzden elimiz alışsın diye bu antrenmanı yaptık arkadaşlar, bilginiz olsun. Diğer antrenmanımıza geçelim. Burada yine orta koridorda yaptığımız gibi ilk önce ilk sol sağ tarafa, daha sonra sağ sola iki çift ne ya? İki ip atarak antrenman yapacağız. Buradaki amaç neydi? Rakibin tam dibine doğru, bak mesela burada rakibin uzağına kadar gittik. Bunu ayarlamamız lazım. Ben bunu zaten iki ip antrenmanın yani orta koridor kısmında ayrıntılı anlatmıştım size. O yüzden bütün seriyi izlememiz önemli. Tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmamıza gerek yok. Zaten gün gün izlemenize, gün gün yapmanız gerektiği için bu antrenmanları bu şekilde devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Evet, şimdi ulti ve Q ile kombolanmış haline yapacağız. Yani Fanny'nin en çok hasar vuran kombosu olan hareketi yapacağız. Savaş içerisinde başımıza çok gelecek bu ihtimaller. Hemen yapalım onu da. Hemen yapalım onu da.
人 人 懒得中我已经超速，踏上这条路就不能回头，不断 攀 登上升 到另 一个 高度。
Evet, şimdi kombolanmış halini yapacağız. Ne yapıyoruz? Ultiyi basıyoruz. Ondan sonra yaptıktan sonra Q'yu basıp geri kaçıyoruz ve orada tutturuyorum şöyle.
我的 兄弟一 直都在我的背后，没得 人 能拦 得住我已经超速。
Şöyle yapalım. Şimdi oynat dediğimiz kısmını yapalım.
Come on, let go, let go, let go, let go, let go, let go。向前走，发现没有人能挡我的手。Come on, let go, let go, let go, let go, let go, let go。我想要来没得来，以 后全部都有。
Evet, şimdi ulti ile kombolanmış halini de yapacağız.
哎。
Bir tur normal ulti yapıp döneceğiz.
高 人的历史，看你用 尽 全力搞，Hard work 只会打造自己的城堡，不浪费一秒，努力 要成长，把 大道理 告诉他们，永远达不到。
Bir tur da ulti 2 artı ulti artı Q atarak en fazla hasar vuran kombosunu yapacağız. Bu maç içerisinde çok oldu. Bu şekilde oynamamız Fanny'de. O yüzden elimiz alışsın diye bu antrenmanları yapıyoruz.
绷 紧了神经，建起那个公民，我才不管这个世界公不公平，个人有实力才能赢。大地还是需要自适应。Are you ready? We coming. Right here, keep it running. Yeah, are you ready? We coming. Yeah, right here, keep it running.
Evet, bu antrenmanımızı da tamamladık. Şimdi sadece bu koridorda iki ip atarak şu şekilde giderek antrenmanımızı tamamlayacağız. Bununla bir 5 dakika yapalım. Tabii ki de şu şekilde de gidebilirsiniz. Hani gidebilen vardır şu şekilde ip atarak. Ama bizim amacımız şu anda iki ip atmak. Sadece şu şekilde iki ip atarak koridorları gezeceğiz. Nasıl atabildiğimiz kadar özellikle ilk ipi daha uzağa, ikinci ipi de yakına atarak daha hızlı gidebiliyorduk. Şu an olmadı ama şöyle aynı. Bu şekilde geze geze gideceğiz bu koridorda 5 dakika boyunca.
Evet, son antrenmanımızın da sonuna geldik. İki iple alakalı bu koridorda tabi. Yarın alt koridora bir bakacağız. Daha sonra botlarla maç yapacağız. Daha sonrasında da 3 ip antrenmanlarına geçeceğiz. Bilginiz olsun. Onda biraz daha böyle zor şekilde çalışacağız. Yani 3 yapı antrenman. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki antrenman videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.